Merhaba dostum. Memleketinden bu kadar uzakta dolaşman pek akıllıca değil. <laughs> Yanlış yola sapmış galiba.
Belki de yanlış kasabaya sapmıştır.
Bence en büyük hatası bu dünyaya gelmek ha?
İş arıyorsan ki arıyor gibisin, korkuluk olmayı deneyebilirsin.
Aa, hayır, bence asıl kargalar onu korkutuyordur.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Böyle zengin olamazsın. Becersen becersen öldürülmeyi becerirsin. <laughs>
Tüm belaların üzerine bir sen eksiktin. Ne istiyorsun?
Yiyecek, biraz da içecek.
Su işte orada.
Hayır, su istemem.
Yemek içmek ve adam öldürmek. Senin gibilerin bildiği de bunlar. Hep aynı şey.
Öyle mi? Bu arada her şeyi hesabıma yaz.
Biliyorum, hiç paran yok. Ne de olsa kasabaya yeni geldin. Ama adam öldürmek senin için sorun değilse bunun için para ödeyecek birini bulman hiç zor olmaz burada. Rulet masam. Onu da mahvettiler. Artık oynamaya gelen yok. Ömrümüz cenazede ve mezarlıkta geçiyor.
Belli, bu kadar sessiz kasaba görmedim.
Bir daha da göremezsin.
Buranın derdi ne?
Çok adam öldürüldü. Kadınları gördün mü? O kadınların tamamı aslında dul. Burada yalnızca dul var. Ancak birini öldürünce saygı görürsün. O yüzden kimse çalışmıyor.
Biri seninle aynı fikirde değil.
<laughs> Evet.
Merhaba.
Piripero seni neden süzdü? Ölçülerini almak için. O kadar deneyimli ki bir bakışta alır. Müşterisi olacaksın. Gülme. Espri değil. Bu katiller yüzünden bir gün sen de ceset olacaksın, uyarıyorum. İşte bu yüzden buradan git. Bu mezarlıkta kalmak istemezsin. İçkini bitir ve git.
Söyledim ya, param yok.
İkramım olsun. Ama sen Miguel'den git.